Türk İş Konfederasyonu 2024 yılı verilerini açıkladı. Açıklanan verilere göre bekar bir çalışanın aylık yaşama maliyeti 26.712 TL olarak hesaplanırken yeni yılda asgari ücrete gelecek zam merak konusu oldu. Alınan bilgilere göre asgari ücretin 22.000 ile 25.000 arasında olması bekleniyor. Vatandaşlar Türk İş Konfederasyonu'nun açıkladığı verileri BİR TV mikrofonuna değerlendirdi.
Enflasyonu düşürmek çözüm. Yani asgari ücreti yükselt, fiyatlar yükseldi, hiçbir anlamı kalmıyor. Aylık gider 50 bin lira vardır herhalde. 10 bin liraya da insan geçinir kuru ekmek yiyerek ama çözüm bu değil. Çözüm ekonomi alanında köklü değişiklikten ziyade bazı şeylerin değişmesi lazım.
Bir kişinin 26 bin küsur dediği şey bir hafta ancak geçinir Türkiye'de. Kirada oturuyorsa zaten 25 bin lira kira verecek adam. Maaştan 1000 lira kaldı. Asgari ücretin en az 50 bin lira olması lazım. En düşük emekli maaşında 40 bin lira olması lazım. Devlet tasarrufa gidecek. Halk tasarruf ediyor, sanayiciye tasarruf et diyor, kamuda tasarruf yok. %80'i halkın rahat değil.
Yeterli olmadığını düşünüyorum. İhtiyacımız var diyorum.
Özellikle bekar, genç bir insanın bile hani yaşam maliyetleri çok düşük, çok yetersiz. Her şeyi kısmak gerekiyor. Artık kısıyoruz yani. Hani mesela bir tür imkanları kısıyorum. Hani şu 90 dakika muhabbeti var ya kent kartı. İşimi yapayım gideyim yetişeyim diye. Önceliğim o yani, öyle düşünün yani. Çok basit bir anlatayım size. 90 dakika muhabbeti büyük şehirde olduğu için işimi halledip gidip ona yetişmeye çalışıyorum. Öyle bir durumdayız yani şu anda. Sosyal yaşamı geçtim yani. Sağlıklı yaşaması için 40-50 bin aşağı eve girmemesi gerekiyor. Kira değilse evi. Kiraysa zaten o çok farklı bir durum var. Acayip bir kira durumları var çünkü. Şimdi bu adam hayatını, yaşamını kuramazsa ne zaman kuracak? Bizden sonra kuşaklar için daha kötü bir günler bekliyor. Biz çok şükür daha iyiymişik yani. Sonra kuşaklar gerçekten yaşamını, hayatını nasıl kuracaklar bilmiyorum.